Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Özge Gürel ve Serkan Çayoğlu'ndan muhteşem görüntüler ve ailesinden yepyeni kareler getirdim. Özser ailesinden yepyeni görüntüleri sizler için paylaşıyorum. Serkan Çayoğlu'nun babasından muhteşem görüntüleri sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Ve Özser ailesinin yepyeni karelerinden en güzel bir video yarattım ve sizler için sunuyorum. Eğer sizler de Özge Gürel ve Serkan Çayoğlu'nun düğününden, ailesinden yepyeni görüntüleri izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Sizler için yepyeni görüntüler getirmeye devam edeceğim. Şimdi ise siz